İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin yeni seçilen Devlet Başkanı Lidia Margosyan bir yıllık faaliyet planını sundu. Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Başkanı Armenak Abrahamyan sosyal etkinliklere yeni formatta katılacak. yirmi sekiz Ocak'tan itibaren Artsakh'tan zorla yerinden edilen kişilerin seyahatlerine ilişkin hangi prosedür işleyecek? Yerevan, mayın tarlalarına ilişkin sekiz yeni bilgiyi Bakü'ye aktaracak. Araray Savaşı, Ermeni tarihinin unutulmuş sayfaları. Bizim soyadlarımız. Prestijli Dünya Basın Fotoğrafı yarışmasında kazanan fotoğrafların sergisi Yerevan'da açıldı. Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin yeni seçilen Devlet Başkanı Lidia Margosyan'ın başkanlığında Batı Ermenistan Hükümeti'nin toplantısı yirmi bir Ocak'ta gerçekleşti. Toplantıda Bayan Devlet Başkanı hükümetin bir yıllık planını sundu. Bayan Lidia Margosyan şunları söyledi. A. iki bin yirmi dört yirmi yedi Nisan Ermenilere karşı yapılan soykırım Armenosidi tanıyan tüm devletleri kutlayacağız. B. iki bin yirmi dört on bir Mayıs on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide Batı Ermenistan topraklarında yasal Ermeni devletinin tanınmasını kutlayacağız. C. iki bin yirmi dört on üç Mayıs Uluslararası fikri mülkiyet çerçevesinde yerli halkların haklarına ilişkin diplomatik konferansa katılacağız. D. iki bin yirmi dört yirmi dört Mayıs Batı Ermenistan Ulusal Meclisi'nin parlamentonun kuruluşunun on birinci yıl dönümünü kutlayacağız. Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Başkanı Armenak Abrahamyan sosyal etkinliklere yeni formatta katılacak. Başkan Armenak Abrahamyan'ı Facebook ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sizler Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin ilk devlet başkanı ile her zaman iletişim halinde olabilirsiniz. yirmi sekiz Ocak'ta geçici koruma statüsü alan yurttaşlarımızın Artsakh'a seyahat ederken pasaportlarıyla birlikte geçici koruma yani mülteci belgesi bulundurmaları gerektiğini hatırlatmak isteriz. Doğu Ermenistan hükümetinin iki bin yirmi üç yılındaki geçici koruma alan mülteci için kimlik belgesi tanımı ve belge verilme usulü uyarınca geçici koruma alan mültecinin kimlik belgeleri pasaport ve geçici koruma yani mülteci belgesidir. iki bin yirmi dört yılının yirmi sekiz Ocak'ta bu iki belge Doğu Ermenistan'dan ayrılacak ve Doğu Ermenistan'a girişte ancak birlikte kullanılması halinde geçerli olacak.
Başvuruya göre geçici koruma yani mülteci belgesi düzenlenmektedir. Geçici koruma alan mültecilere Doğu Ermenistan İçişleri Bakanlığı Göç ve Vatandaşlık Dairesi tarafından kimlik belgesi veriliyor veya Doğu Ermenistan Devlet Nüfus Listesi ile takas yapılıyor. Yabancı devletlerde bulunanlara ise Doğu Ermenistan'ın büyükelçilikleri veya konsoloslukları tarafından gönderiliyor. yirmi dört Ocak itibariyle kırk bir bin yirmi yedi adet geçici koruma yani mülteci belgesi başvurusu yapıldı. Doğu Ermenistan Ulusal Güvenlik Teşkilatı, Artsakh'taki eski askerler çerçevesinde gerçekleştirdiği araştırma çalışmalarına yeniden başladı ve bunun sonucunda önümüzdeki süreçte çalışma kanalları aracılığıyla Azerbaycan tarafına aktarılacak olan mayın tarlaları hakkında sekiz yeni bilgi ortaya çıktı. Bunların kopyaları uluslararası ortaklara aktarılacak. Doğu Ermenistan Ulusal Güvenlik Teşkilatı'nın bu konuda verdiği bilgide şöyle denmektedir. Bakü ile barış gündemine bağlılığını ifade eden ve insani gözlemlere dayanan Doğu Ermenistan, on iki Haziran, üç Temmuz, on dokuz Ekim, bir Kasım ve yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi bir tarihlerinde Artsakh Cumhuriyeti bölgesinde bulunan dokuz yüz yetmiş iki adet bilgi notunu yani formları ön koşulsuz Azerbaycan Cumhuriyeti temsilcilerine devretti. Bu tek taraflı insani adımın ardından Bakü yetkilileri Doğu Ermenistan'a yanlış ve eksik bilgi vermekle ve insani adımı nefreti kışkırtmak için kullanmakla suçlayarak bir kara bilgilendirme kampanyası başlattı. Doğu Ermenistan Cumhuriyeti'nin kamu ve çalışma düzeyindeki temsilcileri Doğu Ermenistan Cumhuriyeti'nin elinde daha kaliteli haritaların bulunmadığını defalarca dile getirdi ve aktarılan haritalar Artsakh Dağlık Karabağ askerleri aracılığıyla elde edildi. Son zamanlarda Azeri medyasının mayın patlamasına ilişkin çeşitli haberlerinin ardından ve Yerevan yetkilileriyle Bakü arasındaki yedi Aralık iki bin yirmi üçte devam eden müzakerelerin ardından iki devlet arasında güven inşa etme yönünde somut adımlar atıldı. Doğu Ermenistan Ulusal Güvenlik Servisi Artsakh Dağlık Karabağ'ın eski askerleri arasında anket çalışmalarına yeniden başladı ve bunun sonucunda sekiz yeni veri ortaya çıktı. Bu raporlar önümüzdeki günlerde çalışma kanalları aracılığıyla Azerbaycan tarafına iletilecek. Kopyaları uluslararası ortaklara aktarılacak. on dokuz Eylül bin dokuz yüz on sekizde küçük ama cesur bir grup Ermeni askeri Filistin'in kuzeyindeki Arara Muharebesi'ni çok daha büyük ve güçlü düşman kuvvetlerine karşı kazanarak tarih yazdı. Bu savaş, Birinci Dünya Paylaşım Savaşı sırasında müttefiklerin Orta Doğu'da Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşüne ve bölgenin Türk yönetiminden kurtarılmasına yol açan son saldırısının bir parçasıydı.
Fransız ordusunda gönüllü Ermeni Lejyonu sancağı altında savaşan Ermeni askerleri cesaret, beceri ve sadakat göstermiş, bu nedenle müttefiklerinin ve düşmanlarının saygı ve hayranlığını kazanmışlardır. Ancak onların istismarları dünya ve hatta kendi ulusları tarafından büyük ölçüde görmezden geliniyor ve unutuluyor. Bu nedenle Batı Ermenistan Televizyonu Arara Muharebesi'nin önemine ve Ermeni tarihi ve kimliği mücadelesine ışık tutmayı amaçlıyor. Arara Savaşı, Ermeni tarihinin unutulan sayfaları serisinin ilk bölümünü Batı Ermenistan Televizyonu'nun internet sitesinden öğrenebilirsiniz. Geleneksel Ermeni soyadlarının çoğunun sonu yan ya da iyan ile bitmektedir. Örneğin Boğosyan, Gevorkyan, Haçikyan, Levonyan. Bugün Doğu Ermenistan'daki soyadların neredeyse yüzde doksanı yan son eki ile bitiyor. Yan son eki ne anlama geliyor? Yan, belirli bir aileden gelme anlamına gelir. Örneğin soyadı Haçadıryan, bu da bu kişinin atasının Haçadur olduğu anlamına geliyor. Genellikle soyadı ailedeki en yaşlı erkeğin adına göre verilirdi. Daha sonra mesleklere nalbant, demirci, yan eklendi, nalbantyan oldu. Bazı tarihçilere göre Ermenistan'da dördüncü beşinci yüzyıllar gibi erken bir dönemde sonu yants ile biten soyadlar mevcuttu. Sonunda ts ortadan kayboldu, geriye yalnızca yan kaldı. Ancak bazı yerlerde yanslı soyadlar hala mevcuttur. on birinci yüzyılda Ermeni yaylalarında başkasının mülkünü ele geçirmek gibi utanç verici bir görevi ustaca üstlenen göçebe Türk kabileleri ortaya çıktı. Millet olma süreci henüz bitmedi. Belki de hiçbir zaman bitmeyecek. Türk'ün her şeye sahip olma takıntısı bugün de aynı ivme ve tutarlılıkla devam ediyor. Homojen bir Türk devletinin yaratılmasının yolu, yerlilerin yarattığı tüm değerlere karşı hoşgörülü olmaktan geçiyordu. Her şeyi Türkleştirme politikası yer adlarını bile atlamadı. Göçebe yerleşim yerlerinin önemini fark etmiş ve onlar Ermeni olan her şeyden ayırmış, onları Ermeni milletinin hafızasının, düşünce tarzının ve tarihi gerçekliğinin bir kanıtı, ülkenin gerçek sahipleri olan Batı Ermenistan'ın varlığının bir kanıtı olarak görmüştür. Ermeni değerleri ve kimliği için mücadele veren Batı Ermenistan Televizyonu, işgal altındaki Batı Ermenistan'da yaşayan insanların soyadlarının kökenini incelediğimiz Bizim Soyadlarımız dizisini izleyici ve okuyucularıyla buluşturuyor. Bununla işgal altındaki Batı Ermenistan'da yaşayan insanların soyadlarının kökenini inceleyeceğiz ve genel olarak Ermeni soyadlarında neden Türkçe kelimelerin yer aldığını anlayacağız.
Hollanda Krallığı'nın Doğu Ermenistan Büyükelçiliği'nin girişimiyle yirmi üç Ocak'ta Ulusal Mimarlık Müze Enstitüsü salonunda Dünya Basın Fotoğrafı sergisi açıldı. Sunulan fotoğraflar savaşa, barışa ve evrensel sorunlara benzersiz bir bakış sunuyor. Dünya Basın Fotoğrafı sergisi prestijli fotoğraf yarışması iki bin yirmi üçte ödül alan çalışmaları içeriyor. Ayrıca Ermeni fotoğrafçı, belgeselci Vahinak Gazaryan'ın Uyuyan Asker fotoğrafı da yer alıyor. Gazaryan'ın Uyuyan Asker fotoğrafı prestijli Uluslararası Foto Muhabirliği Yarışması'nın güncel konular tek fotoğraf kategorisinde en iyi üç fotoğraftan biri olarak da kabul edildi. Sergi on beş Şubat'ta açıldı ve yedi Mart'a kadar devam edecek. iki bin yirmi yılının en iyi fotoğrafları Ulusal Mimarlık Müzesi'nde sergileniyor. Dünya basın fotoğrafının bu sergisi geziyor ve dünyanın farklı ülkelerinin sergi salonlarında düzenli olarak yer alıyor. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Baderazm Em Gınım adlı Ermeni şarkısını sunuyoruz.
Պատերազմ են գնում, ուրախ գնացեք, Վարդանի արյունն է ձեր մեջ իմացեք, նոր կազմավորված հայոց բանակի առաջին զինվորն եք հպարտ գնացեք։ Նոր կազմավորված հայոց բանակի առաջին զինվորն եք հպարտ գնացեք։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.